Arkadaşlar yeni evimizdeyiz. Şöyle üste çıkalım. Bakın nasıl. Şimdi ana no. Bunlar ne lan? Kaç kaç. Sen kimsin lan? Saldırıyor mu lan bu acaba? İyi, tam kafasına sıksam. Lan geliyor bana doğru. Lan bana doğru geliyor. Heh, aldık. Buradaki piglinler suya sıkıştırdım. Aa koyun da var, gel. Gelin. Gelin lan buraya, gelin. Zombi siz gibi şekil yapıyorsunuz lan. Benim de zombilerim var. Arkadaşlar bu zombiler bizden, piglinler onlardan. Ama birbirlerine saldırmıyorlar. Ben zombi niyetine piglinlere saldırıyorum. Keşke saldırsanız. Bir işe yararsınız. Zombi yemek yiyor. Savaşçı. Hadi siz burada oyun oynayın. Piglin zombi. Zıpla, zombilerim yanıyor. Bizim buraya nöbetçiler eklememiz lazım. Bu kale korunmakları bir kale. Kale yani. Bir söyleyemedim. Yani bir tane köylü alsak köylü korur mu ki? Bize sağlam bir şeyler lazım. Buraları koruyacak. Çünkü burası bizim yerimiz yani. Korumaklı bir şeyler olması lazım. Bu ne? Kirpi balığı, morina, saman, yelek, taka, inek, muz, kutup ayısı, kurt. Mu. Aa bu muhafız olabilir. Muhafız diyor. Reklam arası. Aa. Ne yapsak? Onu bir hapsedelim şuraya. O ateş edecek çünkü. Sen şöyle gel abi. Yine bir reklam arası. Bıktım lan şu reklamlardan.
Tüm derslerde şov yapanlar.
Yeter lan.
Biraz motivasyona ihtiyacı olanlar.
Reklam. Senin ben reklamına. Kadına bak, ağzı açık. <laughs> Değişik.
Şimdi bunu böyle, bunu da böyle, bunu da böyle. Var ya. Buralardan bir şey yapabiliriz. Bakalım muhafız. Bu ne lan, ben böyle bir şey beklemiyordum. Bu ne lan, bu zaten kaçar ki buradan. Zıplayan bir şey. Yani muhafız böyle koruyacak bir şey zannettim. Öyle balık gibi şeyler. Ne koruyacak bizim kalemizi? Jot. Aslında piglinler koruyabilir. Zombi piglin. Enderman. Bize böyle yaratıcı bir şeyler lazım. Piglin. Abi bize güzel bir şeyler lazım ya. Bunlar ne? Zombi köylü. Bak. Görür işimizi. Galiba yanlış şey aldım. Bakacağız. Bu nasıl? Gir. Lan yanıyor lan bu. Bir de çıkabiliyor. Ölür zaten bu. Birazcık daha genişletelim ya. Buradan kaçabilirler. Abi ya o kadar koyuyoruz. Bir şeyler gelsin doğru düzgün ya. İnek diyor. İnek koysak ne olabilir ki? Abi yarasa falan koyun. Bunlar nasıl koruyacak adamımızı? Boş verelim biz. Skeletor gördüm orada reklam arası. Galiba benim gördüğüm Skeletor mu? O koruyabilir, oku var. Atlarda bir yerlerdeydi. Oğlum nasıl kaybettim onu? Atlarda bir yerlerde. Skeletor.
Ya bıktım lan, reklam arası, reklam arası. Sabır.
Merry Christmas.
I don't want to be eaten.
Ne yapıyor?
What's happening? Santa's in big trouble. Let's check security, guys.
Onu bekliyor. Olur. Reklam işte. Olur böyle hatalar. Evet. Bir skeleton istiyorum. Bekçi mi? Yok. Kurbağa, kurbağa. Keçi mi adamızı koruyacak bizim? Skeletor, skeletor. Cadı mı? Abi creeper. Yarasa. Ya boş verelim biz ya. Boş ver, yine reklam arası zaten. Böyle boş yerler için. Bunları sonra kırarız. Oğlum bunlar bizim kalemize saldırmak istiyor. Ama saldıramıyorlar. O bana bakan yüzünü yerim senin. Benim demir ice baltam yok mu? Böyle olur birader. Sen de git lan buradan. Muhafızmış. O da bizim hakkımız. Orada da çok emeğim var arkadaşlar. Ama orayı piglinler ele geçirdi. Ama siz yokken savaş devam ediyor. Zombilerimin hepsi ölüyor. Çünkü sabah piglinleri öldürdük. Ama yapacak bir şey kalmadı. Zombiler galiba bu savaşı kaybedecek. Yeni askerler geldi. Ve reklam arasıyla. Piglinler çok kalabalık. Ama onları gene de yenmemizi başardık. Kalabalık bir orduyla.
Bir tane daha zombi. Kaskı var. Koruyor. Bakın beyler. Bakın bunlar bizden. Ama herkes maalesef yanıyor. Ben de birazcık av yapayım. Gel lan. Buradaki piglinleri sıkıştırıp öldürüyorduk. Ama şimdi sizi sıkıştırıyoruz muhafızlar. Yapacak işimiz var. Daha çok yapacak işimiz var. Kaleyi ele geçireceğiz. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın diyeceğimi mi zannettiniz yani arkadaşlar? Yani bu reklam arası bitmeden ben videoyu bitirir miyim? Ve bir tane adamı öldürmeden. Gel bakalım. Senin zırhın var. Gel lan. Benim de demir aç baltam var. Bye bye.